Kartal Kartal 1. Gemi operasyon faaliyetimizi başlatır.
3 gün süreyle devam eden bir tatbikatımız hep beraber izliyoruz. İstanbul'umuzun huzur ve güvenliğini, vatandaşımızın can ve mal emniyetini sağlamak amacıyla İstanbul Emniyet Müdürlüğü cansiperhane vaziyette bir görev yapıyor. Vatanımız üzerinde emelleri olan hainler ve onların uzantısı olan PKK, DAEŞ, DHKPC, FETÖ, PYD gibi silahlı terör örgütlerine yönelik operasyonel faaliyetlerimiz her zaman olduğu gibi bundan sonra da büyük bir kararlılıkla devam edecektir. Her operasyonun arkasında iyi bir planlama ve muhakkak yüksek bir disiplin vardır. Özellikle Şube Müdürlüğümüz bu disiplinli çalışma neticesinde 2021 yılında 1673 tane operasyona imza attılar. Sizin huzurunuzda hepsine teşekkür ediyorum. Bu bir yıl boyunca devam etmiş oldukları tatbikatların en sonuncusu olan 3 günlük 55 saat süreyle yapmış oldukları tatbikatın birinci aşamasında uçak operasyonu, gemi operasyonu, raylı sistem üzerinde metro ve metrobüsler üzerindeki operasyonları tamamladılar ve en son hep birlikte arazi operasyonlarını birlikte izliyoruz. Arkadaşlarım hepsine teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcıları olsunlar. Hiçbirisinin ayağına taş değmesin. Ayrıca size de desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.
Yat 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 polis yat. Yat polis yat. Yat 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 polis. Yat yat yat.
Yat polis! Polis! Yat! Yat! Yat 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 yat!
Elinize sağlık arkadaşlar.
Sağ ol!